What's going on arkadaşlar, ben ilbey aykac, Catchy Cats, Long Island, New York'tan herkese selamlar. Gördüğünüz gibi yepyeni bir videoyla baş başayız. Şu yamyamı çıkartayım, kanarayı. Kardeşim, arkadaşım, sevgili dostum, yani kim olursa olsun, ben bunlara kanara yamyam diyorsam işin cilvesinden, sevmediğimden değil. Ben bu ite, bak it dedim, şimdi kibar olmadım, it. Yani it bizim Türkiye'de kullanılan bir şive. Yani sen it dediğim için kibar değil diyorsan, yani başka bir şehirlere, kasabalara gittiğin zaman adamlar hep it diyor. Kopi diyor, köpek diyor, hoş diyor, hoş hoş diyor, küçük küçük diyor, enik diyor. Yani öyle dedikleri zaman yani bu kibar değil. O adamın şivesidir yani. Allah Allah. O adama ona göre mi hor göreceğim ben bu adamı? Onun gösterdiği, söylediği bir şivedir yani kendisi. Kibarlığıyla ne alakası var? Ne kibarlık ne ki yani? Ben onu anlamadım. Eski Türkçe'ye baktığın zaman kibar diye bir şey yok. Her şehrin bir şivesi var. Burada da öyle, Amerika'da da öyle. New York'ta bir şive var. New York'takilerine kaba diyorlar. Aşağı gidiyorsun, aşağıdakilerine kibar diyorlar. İngiltere'ye gidiyorsun, en kibar İngiltere'de İngilizcesi diyorlar. Yani anlamadığım bir şey var. Yani onun için seyretmiyorsan sana kalmış bir şey, diyecek bir şeyim yok. Ama benim bunlara yamyam dememin sebebi çocukluktan bile eskide filmlerde seyrettiğimizi yamyam diyorlardı. İşte yamyamlar çok yiyen bir şey, insan yiyen bir şey diye gibisinden. Yani bunlara yamyam dememin sebebi o. Yani insanı versen insan bile yerler. Tövbe aşağı, tövbe aşağı. Yani onun sebebi. Kanara dememin sebebi, kanara bizim orada Çorum'da, Yozgat'ta kanara çok yiyen birine derler. Ondan yani. Sebebi odur söylediğimin. Sevmediğimden değil yani. Sevmesem ben bunlara niye o kadar çok para harcayayım, o kadar zaman harcamışım, buraları yapmışım ben. Yani sevdiğimizden yaptık, hobimiz olduğu için yaptık. Yani dememle, bir lakap vermemle, sevmemezlikten bir şeyi yok ki. Bunlara isim vermişik, ona kalmazsa isim de vermek. Değil mi Nala? Aslanım benim.
Yani benim amacım şey yapmak. Bak mesela al ekmek. Haftada bilemedin ayda 2, 3, 4 defa böyle ekmekli, pilavlı, tavuklu, yumurtalı, domatesli, patatesli yemekleriyle, kuru mamalarıyla karıştırıp getiriyoruz. Ben adı neydi itlerime şimdiye kadar çiğ et vermemişimdir. Yani bana olan bir şey. Çiğ et vermek istemiyorum. Hepsine ya pişmiş ya kaynamış et. İt dedim, kusura bakmayın yine it dedik. Yani it dediğimizde de şeyimiz yok. O sevmiyorum, sevmiyorum değil ya yani it dediğim zaman. Kopil dediğim zaman, kanara dediğim zaman. Al mesela kuşlarımız burada. 42 tane kuşum var. Al abi. Gör bak nasıl yerde yaşıyorlar. Adamlara ben dışarı çıksın şey olsunlar diye böyle bir yer yapmışım. Tek başıma. Yani günlerimi almış. Ben 2 gün tatilim var haftada. 2 gün tatilimde elimden ne geliyorsa onu yapmaya çalışan bir şey. Mesela al. Aha tek tek sarımsak soydum. Ne yapacağım? Bunları kuşlara vereceğim bugün. Yani sevmesem ben bunları niye yapayım? Atarım buraya dururlar. Yani ben bunlara kanara diyorsam sevmememi gösterilmiyor ki. Gördüğünüz gibi maşallahları var hepsinin. Hastalanıyor. Bak mesela orada o durgun duruyor. Bugün sarımsak vereceğim. Bir tane daha vardı. Ona da sarımsak vereceğim. Orada yukarıda. Oturup ben bunların hangisi dişi hangisi erkek diye niye ayırayım sevmesem. Bırakırım kendi hallerine giderler. Oturup diye ben bunlara niye şey yapayım, numara takayım sevmesem. Ben para yapmıyorum, şey yapmıyorum bunlardan. Aynısı. Horozlarıma da tavuklarıma da aynısı yani. Bak, o kadar yem alıyoruz. Bak ne güzel yerler yapma. Ona kalmasa boğurum yaparım bak. O kadar para harcamış. Buraya şey yapmışız. Teneke koymuşuz. Ki başka şeyler girmesinler. Hastalanmasınlar diye. Allah'a yemek. Gördüğünüz gibi bak. Arpa, buğday, mısır, bezelye. Ne istersen var içinde.
Yani mesela ben bazı insanlarda kedi görüyorum. Ben kedi hiç sevmiyorum abi. Hiç sevmediğim bir şey. Yani kedi sevmiyorum. Çocukluktan beri kedi sevmiyorum. Köpek olsun daha iyi. Yani kedi sevmiyorum diye ben başka adamın videolarını sevmiyorum şeylerinde değilim ki. Adama tutup demeyeceğim ki kardeşim kediyle niye video gösteriyorsun? İyi bir hayvan değil demiyorum ki kimseye. Yani al her gün sabahın köründe niye kalkayım ben bunlara bakayım o zaman sevmesem. Yani o şeyinden değil. Mesela benim burada <clears throat> farelere zehir koymamın şeyi, fareyi de sevmiyorum. Yılanı da sevmiyorum. Porsuğu da sevmiyorum. Ama fare bildiğiniz gibi fare <clears throat> yavruları büyütü büyütmez hayvanlar bir daha kunluyorlar. Pardon, kunluyorlar dedim yani. Doğum yapıyorlar. Kibar söyleyeyim de. Kunlamak bizim orada ne demek? Yavru yapmak demek. Yavru doğurmak demek. Kunluyorlar dedik. Yani ne ki ben kendim vallahi ben kardeşim ne anlamı var? Ha sıçıyor demişim. Ha tuvaletini yapıyor demişim. İkisi de aynı kapıya gidiyor. Yani sen öyle anlıyorsun, ben böyle diyorum. Küfür etmiyorum, şey etmiyorum yani videolarda. Ben kendim oluyorum. Anladığım. Allah'a kanara gezeceği yerde gördüğünüz gibi aha, gezeceği yerde bak yemeğe koydum orada, yemeğin başında başlıyor. Allah'a benim Max'im bu. Bak bu da kıskanacak şimdi, elimi ısıracak. Hey yapma. Şşt. Gördün mü? Bak. Yani severken ayrı ayrı seviyoruz bunları. Kıskanıyor. Kuyruğunu ısırıyor gördüğün gibi. Bak Allah'a biz sevmediğimizden değil ki abi. Seviyoruz. Ama öbürü de kıskanıyor. Sevmediğimizden değil ki yani. Bunlara isim söylüyorsak sevmediğimizden cilvesi. İşin cilvesi bunu yapmamız. Bunlara ben o zaman niye bu kadar şey yapayım? Ha bak tüyü şey olmuş. Bunu şimdi keseceğiz birazdan. Değil mi Max? Allah o da ondan oynuyor. Bak ısıracak onu şimdi. Şey yapacak, sinirlenecek. Yani bunu ısırdı geçen bacağından, kıskandığından. Ondan sonra da bunun üstüne gittiği zaman da şey yapıyor. Adını sen söyle. Aa, Bu da onun poposundan ısırmış, tüyünü kopartmış. Ne yapsın hayvan? Burada kırmızılık var. Ne var? O da cildinden geliyor. Adamlara biz bunlara yani o kadar yastık koyduk, o kadar yatak koyduk. Ne yapıyorlar? Parçalıyorlar. Şeyinden değil ya. Onun için de kışında ne yapıyorum? Sap koyuyorum, saman koyuyorum altına. Yani bunlar soğuğa dayanan bir hayvanlar. Yani baktığın zaman öyle bir şey var. Yani sevmediğimizden değil, isim söylüyorsak sevmediğimizden değil isim. İşin cilvesi o. Bu Çorumlu çok fena bir hayvan. Ha şu en yaşlılarından bir tanesi. En azından nereden baksan 9-10 yaşında. Ne yapıyor? 2 tane, 3 tane dişiyle birlikte şey yapıyor. Karışmak istemiyorum. Çünkü bu da onun eşi. Ondan tam eş olsun diye buraya koydum. Al aha. Yemleri de var. Ağzına kadar dolu. Suları da var. Ağzına kadar dolu. Ve iyice şey yapsınlar. Bir iki gün sonra çıkardırım. Mesela buraya gelelim. Kuşların olduğu yer. Vallahi her zaman temizliyoruz altlarını. Temiz olsun diye. Yani bazı insanlar diyor temiz olmasın. Yani şeyi dursun, pisliği dursun altında kuşlara gibi öyle şeyler duyuyorum. Ama ne yapıyorum? Ben temizliyorum. Benim şeyim yani. Ondan. Ben mesela o kadar yer yapmışım yavrulasın diye. Yani bakmasam, hobi olmasa, sevgi olmasa bunlara ben niye bu kadar özellik göstereyim? Tavuklar. Mesela tavuklar. Aynısı. Altını durmadan temizliyoruz. Yumurtalarını yiyoruz hayvanların. Olmadı etini de yiyoruz. O kadar yer yapmışız buraya. Bak güzelce el emeğine. Yani ben öyle lakap takıyorum bunlara diye sevmemezliğimizden değil ki. Bir de kusura bakmayın eğer yani o şeyi adını sen söyle kamyon girerken şey yapmışım. Öyle yapmamın sebebi o kamyon 1991 GMC vitesli. Ondan yani. Seven adamlar anlar ne olduğunu. Yani arabayı sevenler, bilenler. Mesela burası. Ben burayı tam 3500 lira vermişim yapmak için. 3500 dolar vermişim. Kendi ellerimle yaptım tek tek. Hayvanlar rahat olsun diye. 4 parçaya ayırdıydık. Orası bizim öbür köpeğindi. O köpek de kaçıyordu. Kaçtı. Bulamadık. Her yere baktık. Yani iyi köpek olduğu zaman burada adamlar alıyor köpekleri. Pahalı köpek de ondan. Mesela Alaska kurdu vardı bir tane. O Alaska kurdu da gitti. Ne yiyorsun sen lan? Şşt, çekil.
Oğlum tüy bu ya. Bunun tüyü niye yiyorsun? Ben onu anlamadım. Mesela öyle yani. Olmazsa ben buraya o kadar para verip burayı niye yapayım? Sevmesem, hayvanlara şey göstermesem. Rahat olsunlar diye. Bak Allah'a kendi ellerimle tatil günlerimde. Kendi elimle tek başıma yapmışım burayı. Ve hayvanlar rahat olsun diye. Burası, burasını da aynı. Kendi ellerimle tek başıma yapmışım. Hayvanlar rahat olsun diye. Ben hayvana yamyam diyorsam, kanara diyorsam, kopil diyorsam, yani sevmediğimden değil ya. Seviyorum. Ondan lakap takıyorum. Ne yaparmış adam? Sevdiği insanı yerden yere vururmuş. Zaten sevmediğim insan olsa hiç konuşmam bile, göstermem bile. Ne göstereyim? Adam yerine koyup da söyleyecek şeyim yok ya. Ben bu hayvanı sevmesem ne göstereceğim sana? Yani olmayacak bir şey söyle. Kedi mesela ne dedim? Kediyi hiç sevmem. Oldu olalı. Yani ufak bir kedi bulsam burada alır bakarım, ondan sonra götürür yerine veririm. Şey olacak yere. Farelere zehir koymamın amacı, herkes biliyor farenin ne olduğunu. Pasım mesela şey yakalasam, porsuk yakalasam burada götürüp başka bir yerde bırakıyorum. Ama niye bırakıyorum? Bırakmasam daha iyi. Fareleri yiyor onlar. Yılan. Yılanı da sevmem abi. Ama bulduğumuz zaman ne yapıyoruz? Öldürüyoruz mu? Öldürmüyoruz. Yılan bir kere yiyor. O ona bir ay yetiyor yediği zaten. Onlar da ne yiyor? Ufak hayvanları yiyor. Yiyecek bir şey mi? Bak. Al ha. Kanara dediğim için yani sevmiyorum değil ya bunu. Çünkü kanara kendisi. Değil mi? Kendisi kanara. Sevilmeyecek bir şey mi bu? Ne yapıyoruz? Dövüyoruz mu? O kadar yemek veriyoruz, besliyoruz. O da sonunda ne yapıyor? Evimizi koruyor. Tavukları koruyor. Çıkarttığımız zaman. Saatlerce. Sabahın köründe ben niye kalkayım o zaman bunlara şey yapıyor? Kalkıyoruz. Hayvanlarımızı besliyoruz. Onlar da insan gibi. Dilleri yok. Ağızları yok. Ne olduklarını söyleyemiyor. Bak abi tavuklara bak. Kocaman oldular. Boyuna yiyorlar. Yani bakmasak bunlara o kadar yemi şeyi niye verek? Bak bu hindiyle dövüşmüş birisi mesela.
Al. Vermesek baksana abi tombiş tombişler. Sevmesek niye bakak bunlara? Yani bunun lakabı zilli. Hepsini dövüyor da en ufak tavuk. En ilklerden bir tanesi. Yani zilli diyorsak sevmiyor değil ya. Buna FCB diyoruz. Yani anlayan anladı niye FCB dediğimizi. Bu da Trump. Birkaçının ismi var. Hepsine ben isim versem oho nasıl hatırlayacağım ben bunları. Mesela elimle adı neydi? Köpeklerin pisliklerini topluyoruz her gün. Sevmesek niye toplayayım? Bırakayım her gün dursun. Vallahi bilmiyorum abi. İnsanoğlu acayip bir şey ya. Hey yapma. Tavuğu niye kovalıyorsun? Tavuk ne etti sana? Vallahi anlamıyorum kardeşim ya. Yani hayvanı sevmiyorsam yani şeyinden değil, sevmiyorum diyorsam yani ben evimde beslemem. Yani bakıp yardım etmem değil. Evimde beslemem hayvanı. Ondan sevmiyorum. Benim kendime göre sebepleri var beslemememin. Mesela eşek. Eşekleri çok seviyorum ama evimde beslemem. Atı beslerim. Çünkü atı sürmek istiyorum. Hani başka bir yeri var. Elimi ısıracağım. Bunun gagası çatlamış üst tarafı. Nasıl çatladıysa birazdan onu şey yapacağım. Bakacağız ona birazdan. Yani ben o yorumlarınızı atın diyoruz. Söyleyin ne yapıyoruz, ne yapmıyoruz, nasıl şey yapıyoruz. Yani tutuyor bir de öyle dediğin zaman yani kusura bakma da yani şeyinden değil, tamam sen gördüğün gibi söylüyorsun da yani anlamadan etmeden mesela ben her gün aynı elbiseyi giyiyorum. O demek değil ki yani ne yapacağım ben buraya süslenip püslenip mi çıkacağım? Her günkü olduğum yer. Bu benim işte çalıştığım elbiseler. Arka bahçede çalıştığım elbiseler. Ne anladık o zaman süslenip püslenip gidip başkasının evini çeksem şeyini çeksem tamam neyse ne. O zaman söylersin her günkü arka bahçeye geldiğim yer. Hani de öyle derseniz de yani <laughs> acayip bir şey yani.
Biz olduğumuz gibi arkadaş, olduğumuz gibi kendi şivemizle. Yani kibar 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 olmama gerek yok senin videoları seyretmen için. Ben kendim gibi yalan da söylemiyoruz, üçkağıtçılık da yapmıyoruz. Ben bu kuşlardan da para yapmıyorum. Bu tavuklardan da para yapmıyorum. Dediğim gibi arada sırada annem yumurtalar satarsa satıyor. Olduğu zaman. O da ne yapıyor? Yem parasına bile zor yetiyor. Ben bunları kendi yumurtaları kendin yemek. Hobi amacı. Çeşit çeşit tavuk beslemek amacı. Mesela kırma tavuklar yapmak amacı. Mesela bir sürü var kırma tavuklar. Güzel de yavrular çıkıyor. Aha bu senenin cücüğü. Mesela bu horoz. Bak. Hayvan gibi oldu. Kusura bakmayın, hayvan gibi oldu dediğim zaman zaten hayvan kendisi. Ne güzel çıktı. Paçalı maçalı. Neye benziyor? Brahma'ya benziyor. Ama o zaman da Brahma yoktu. Kesin bu paçalılardan bir tanesi. Şey ya, beyazlardan. Ya da bundan. Bunun kırması siyahla. Ya bu siyahla bunun kırması kesin. Mesela başka nerede var kırma? Aha bu cücük. Allah, bu da kırma. Bu da kesin adı neydi? Trump'ın siyah tavuğun kırması. Olsa olsa. Çünkü paçası yok. FC Trump da kovalıyor onu. Yani şeyinden değil, yani sevmediğimizden değil. Gördüğünüz gibi kalktık. Sabah sabah çıkarttık bunları. Yemlerini verdik. Mamalarını verdik. Max içeri koyuyorum. Ne yapıyor? Tavukları öldürüyor. Yiyor. Ondan içeri koyuyoruz. Çıkardık Nala nerede? Bakayım Nala nerede? Nala da orada. Ha, biraz önce tuvaletini yap. Keşke her zaman tuvaletini yapsa dışarıya. Ne yapıyor? Allah orada yemeğin başında bekliyor. Bak. Orada. Yemeğin başında bekliyor Nala. Yemeği gördü tabi. Orada yemeğin başında bekliyor. Verene kadar. Ha, bu da zilli. Şimdi şunu bir yakalamamız lazım. Gel bakayım. Şöyle. Bunun şeyini bir kesmemiz lazım abi. Kocaman oldu baksana. Bunun gagasını kesmemiz lazım. Yani kesmem dediğim şey yapmam lazım bunun gagasını. Gagası bu kırılmış.
Abi ele avuca dinozor gibi aynı ya. Ele avuca sığmıyor hayvan ya. Dur bakayım. Ha, şöyle. Dur bakayım. Dur la şey. Tamam, az bir şey düzelttik. Tamam, iyi oldun, iyi oldun. Şey yapma. O ortadan çatlamışın onun gagası. Ondan. Biraz yontu verdik onun gagasını. Şöyle bakayım, onu gösterebilir miyim birazdan. Şu dişiyi de yakalamam lazım. Dişinin şeyinin altında da bir şey var. O erkeğe bir daha yakalayacağım. Oradan şey yapacak. Ben buna niye bakayım? Sevmesem yani. Ne uğraşayım, bırakırım gider. Öylece gezer. Aynı kakası çatlayana kadar, sonuna kadar. Onu biraz daha şey yapmam lazım. Yem atayım. Onu biraz daha şey yapmam lazım. Şuraya yem atayım, getireyim onları. Bakayım yiyebiliyor mu? Bak onu biraz daha almam. Yiyebiliyor bak. Kakası güzel. Baksana abi. Abi nasıl yiyorlar anlamadım gitti ya. Ya onun böyle elimizde bile besliyoruz yani. Şeyinden değil ya. Oo maşallah maşallah. Vay be. At gibi oldu ya. Bak şunu göstereyim size arkadaşlar şimdi. Şunu göstereyim ben. Dur bakayım. Şöyle dur la bir. Şöyle yatıracağım arkadaşlar. Yoksa bunu zapt edemek. Şöyle yatıracağım bunu. Dur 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 dur. Şöyle yatıracağım bunu. Ha. Şöyle dursun abi. Bunun gagasını iyice şey yapmam lazım. Şöyle göstereyim size. Bak. Şurası. La bir dur la. Bir şey yapmıyorum, bir dur. Ha, şöyle dur. Bak. Gagasını görebiliyorsunuz mu bilmiyorum da. Şöyle gagasına bakın. Çatlak gagası. Görebiliyorsunuz mu? Onu biraz ben şey yaptım zaten de. Biraz daha yapmam lazım. Tamam tamam tamam. Ha, şöyle sen iyice şey aldın. Kendine gel.
Heh, şöyle kendine gel bakayım. Geldin mi kendine? Hı, gel bakayım. Şu gaganı iyice şey yapmamız lazım ya. Dur bir ya. Dur şu gaganı bir iyice yapmamız lazım. Yoksa o gaganı iyice çatlarsa sonra uğraşamayız senin gaganla. Ha. Bakayım. Hakikaten de şey olmuş. Dur bakayım. Oraya bir de ilaç sıkak sana. Tamamdır. Kendine gelirsin ondan sonra. Dur ilacını sıkayım dur. Dur la. Kaçma, ilacını sıkayım. İlacı da kesin yukarı koymuşuk. Dur abi. Ha şöyle dur bakayım, dur bakayım. Ah. Sen beni sevmeyeceğim bundan sonra. Hiç yanıma da gelmen artık bundan sonra. Dur şu ilacını sıkayım bir de. Hı. Tamam. İnşallah bir şey olmaz bunu. Ha şöyle. Tamam. Ha git şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bakıyor şimdi şu dişiyi yakalamam lazım. Onun şeyinin altında bir şeyler var. Artık şey mi var, ne mi var öğreneceğiz birazdan. Gel bakalım, sana da bakalım. Bu da dişimiz abi. Allah. Bu da dişimiz. Şunun altına bakmam lazım. Buraya ne var? Ya buralara ilaç sıkayım bari de. Buralara şey yapmışlar. Bunu dövüşürken şey yapmışlar herhalde. Ha şöyle. Şu tarafa da sıkayım. Ha. Tamam dur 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 dur. Dur geme gitme dur. Dur şu iyice şey olsun da ondan sonra. Ha. Tamam. Bak güzel oldun. Hadi şimdi ye. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani sevmesem bunu niye yapayım ben? Seviyoruz ki yapıyoruz.